Herkese merhaba. Bugün sizlerle Mobile Legends'ta kod kullanmayı ve kodumuzu nasıl doğrulamayı öğreteceğim. Ee, bu, bu videoda zaten e, bu web sitesini ben hemen videoya koyacağım ve açıklama kısmına da koyacağım. Şimdi Game E I D, yani sizin e, profilinizdeki o E I D'niz. Burada zaten gösteriyor. Buradan da hemen bakıyoruz. Şurada, tam şurada gözüküyor E I D'niz. Oradan yazıyorsunuz buraya. Ben de yazılı yazılı şekilde zaten buraya e, size verdiğimiz kodları yazacaksınız. Bir tane hemen hazır ben yaptım. Bu kodu hemen videoda da göreceksiniz. Yine açıklama kısmına koyacağım. Burada doğru, doğrulama kodu gösteriyor. Yani bunu doğrulayın diye size e, mesaj gelecek oyununuzun mesaj kutusundan. Buradan send dedik. Hemen oyununuza dönüyorsunuz. Buradan çıkıyorsunuz. Burada mesajcık kutusuna giriyorsunuz. Burada zaten söylüyor. Resmi web sitesi doğrulama kodu. Tıklıyorsunuz. Doğrulama kodunuz otuz üç doksan iki yirmi üç. Hemen buraya yazıyoruz. otuz üç doksan iki yirmi üç. Buraya redeem diyoruz. Redeeming. Ve şu an olması lazım. Evet, şu an gelmesi lazım. Evet, hemen geldi bile. Ödül alındı diyor. Buradan ödülümüzü alıyoruz. Yani bu ödül sadece bakmayın. Deneme kartları da olabilir. Bazen parçacıklar ya da daha da güzel şeyler veriyor. Bu videomuz da böyle oldu. Ee, bir dahaki hemen hem attığımız videolarda göstereceğiz size. Kod, kodlarımızı söyleyeceğiz. Ama dikkat etmeniz lazım. Videolarda da olabilir, açıklama kısmında olabilir. O yüzden bütün videolarımızı izlemeniz lazım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.